Burhaniye Belediyesi'ne ait havuz ve sosyal tesisi mecliste alınan kararla Ticaret Odası'na tahsis edildi. Burhaniye Belediyesi tarafından engelli bireylerin topluma kazandırılması için özel tasarlanan ve öncelikli faydalanabilecekleri havuz, spor alanları, tenis kortları, çocuk oyun alanları da bulunan tesis, Belediye Meclisi'nin oy birliğiyle aldığı kararla 7 yıllığına Burhaniye Ticaret Odası'na tahsis edildi. Daha önce işletmesini Burhaniye Belediyesi'nin yaptığı ve Ören Plajı Müşerref Hekimoğlu gezinti yolu üzerinde denize sıfır konumda olan tesiste, sosyal aktivitelerin yanı sıra kumsalda iskele ve beach hizmeti de yer alıyor. Belediye Meclisi'nde 5174 sayılı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Odalar ve Borsalar Birliği Kanunu'nun 4. maddesinde belirtilen hüküm gereği, Ticaret Odası kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşu sayıldığından 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 E ve 75 D maddeleri çerçevesinde 7 yıllığına bedelli olarak tahsis edilmesi yönünde Şubat ayı olan meclis toplantısında oy birliğiyle karar alındı.